Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine bir e, değişik bir açılımla karşınıza çıkmak istedim. Konu olarak e, burç gruplarını ne bekliyor aklınızdaki kişiyle, sizi ne bekliyor aklınızdaki kişinin duygu, düşünce ve eylem e, planlarını su, hava, ateş ve toprak grubu olarak bölerek sizlere anlatmaya çalışacağım. E, bunun öncesinde de bana ulaşabileceğiniz randevu adreslerini hatırlatayım. Instagram üzerinden Venüs Tarot Bilinçaltı Okuma adresindeyim arkadaşlar. Gmail adresim onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com'dayım. Mesaj yoluyla e, ulaşırsanız geriye dönüş gördüğüm takdirde mutlaka e, sağlanacaktır. Yani burç grupları ile ilgili çekmem söylenmişti. Bu yüzden de ilişki durumlarınıza yönelik e, olsun istedim. E, yasak bir aşk olabilir. Ex partneriniz için bakıyor olabilirsiniz. Yani şu anda aklınızdaki kişiye odaklanmak, e, yapmanız gereken ve dinlemek. İlk başta su gruplarından başlayacağım. E, şu anda ilişkiniz olmayabilir. Yani e, aklınızda bir kişi varsa ona niyet düşünebilirsiniz veya da e, videoyu dinleyip kendinize uyan kısımlarını alabilirsiniz. Yani genel akıl, aklımdaki kişi açılımı. E, buradaki niyet aklınızdaki kişi her kimse, yani bir arkadaşınız da olabilir. Ona yönelik dinlemek. Yani kolektifi baz aldığım için mutlaka ki size uyan kısımlar olacak, e, olacaktır. E, küsler de barışacak mı? Böyle bir çalışma. Şimdi su grupları yengeç, akrep ve balık. Aklınızdaki kişi ile sizi ne bekliyor? E, aklınızdaki kişinin duygusu, düşüncesi, eylemi nedir? Ve eğer e, küsseniz barış olacak mı? Bakalım e, ne gibi durumlar olabilir? Genel bir açılımdır arkadaşlar. Kendinize uyan e, kısımlarını alabilirsiniz. Şöyle kartları e, yaklaştırdığımda aklınızdaki kişiyle ilgili sizi ne bekliyor diye bakarsam su grupları yengeç, akrep, balık. Aklınızdaki kişiyle alakalı e, geçmişte böyle sağlam bir adım e, teklifle gelmiş olabilir. Bu kişi e, toprak bağlantılı bir kişi olabilir. Genel toprak kartları çıkmış e, ve hava ile ilgili de çıkmış. Genel anlamda baktığımda arkadaşlar bu desteğe ve bir adım atmak, size bir teklifle gelmek istiyor ve sizden e, güçlü bir konumda bir kişi olabilir bu kişi. Maddi, e, somut şeylere önem veren birisi. E, ve aranızda bazı konularda güven sorunları olmuş olabilir. Su grupları, aklınızdaki düşündüğünüz kişiyle ilgili e, bir yalanını yakalama ya bir üçüncü kişinin girmesi ya da üçlü bir ilişki durumu olabilir. Yani böyle bir kandırla, kanma, kandırılma, güvensizlik ortamı, ihanet gibi bir durum olmuş olabilir ya da sakladığı bir şeyler, bir şeylerden şüpheleniyor olabilirsiniz ama Size e, tekrardan böyle bir e, bu ilişkiyle ilgili bir aydınlık doğacak. Yani her şey netleşecek. Yani bir feraha, bir rahatlamaya ereceksiniz bu konuyla ilgili. Kafanızı karıştıran konu neyse, yanılgıya düştüğünüzü sandığınız ya da e, ya da bir konuda e, beklemediğiniz bir olay gördüyseniz bunda bir ferahlama, rahatlama var. Eğer küsseniz bir e, barışma, bir teklifle gelebilir aklınızdaki kişi. E, dengeler yerini bulacak. Denge kartı çıkmış. Yani dengenin, uyumun sağlandığı bir süreç olabilir su grupları için. Yani somut anlamda e, kalıcı bir teklifle de yola çıkmaya hazırlanıyor su grupları için aklınızdaki kişi. Ve bir e, adım atmak, yani bu ilişkiyi artık e, sabitleştirmek, yani artık sizle ilgili e, planlarını, net somut şeylerini e, göstermek için karşınıza çıkmaya çalışabilir. Yani dengenin uyumu sağlandığı, eğer küsseniz barışmanın, pozitif gelişmelerin olduğu bir süreç başlayabilir. Ve on vakit içinde de e, yani bir kutlamanız, bir bir araya gelişiniz ve maddi manevi bir yükseldiğiniz bir dönem olabilir. Toprak ile bağlantılı olabilir demiştim. Genel anlamda toprak kartları e, ve hava kartları çıktı. Yine tabii ki e, ateş kartı da var genel e, baktığımda. Ve tamamen eskiyi kapatarak on vade içinde bir araya geliş, yani bir çatı altı olabilir, toplu bir kutlama olabilir su grupları. Yükseldiğiniz, sizi yükseltecek bir dönem, yani ciddi bir teklifle de karşınıza gelebilir eğer bekarsanız arkadaşlar, çift taraflı genel bir açılım tabii ki ve tamamen eskiyi sıfırlayarak yeni, kararlı, yani zorlukları aşarak da güzel bir dönem bekliyor arkadaşlar sizi. Bu da e, yine dediğim gibi onlu bir zamanda on gün olur, on hafta olur. Böyle bir süreçte olabilir. Yengeç, akrep, balık. E, bu şekildeydi su grupları. Şimdi diğer hava gruplarına geçeceğim. Suyu bitirdikten sonra beğenmeyi, yorumda bulunmayı e, unutmayın arkadaşlar. Bunlar tabii ki videoların devamı için önemli. İstediğiniz konuları da yazarsanız sevinirim. Genel kolektif bakımlar için tabii ki. Hava grupları Kova, İkizler ve Terazi burçlarını, e, aklınızdaki kişinin size karşı duygusu nedir? Kova, İkizler ve Terazi burçlarına karşı ve e, eğer küsseniz barış var mı? Yakın gelecekte, olası gelecekte sizleri aklınızdaki kişiyle ne bekliyor? Kova, İkizler ve Terazi olup beni dinleyen e, arkadaşlarım için yani odaklanıp dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, hava gruplarına baktığımda Geçmiş dönemde bu kişinin size karşı yoğun e, duyguları, sevgisi, tutkuları olan e, bir kişiymiş. Eline e, tamamen kalbine götürerek, yani kupasını eline alarak e, size açılmak için harekete geçmeye niyetlenen bir kişi bu. E, yani genel anlamda su ile bağlantılı bir kişi olabilir arkadaşlar. Su kartları e, ve genel baktığım zaman tabii ki hepsini sırayla söyleyeceğim. Hava, toprak da çıkmış genel bakım olarak tabii ki. Ve bazen böyle bir uzaklaşma dönemi, iç, içe yönelim dönemi olmuş olabilir bu kişinin. Aranızda yine de bir e, bağ, sevgi yoğunluğu olsa da e, kayıplar yaşamış bir kişi de olabilir. Bu kişi bazen e, kendini kapatmış, e, uzaklaşmış bir e, kişi olabilir ama ilahi bir destek var. Yani şanslı bir dönem, e, yeni şansınızın döndüğü bir dönem başlayabilir. Yeni bir başlangıçla, yani bir teklifle, e, bir e, hediyeyle karşınıza çıkma, yani küsseniz barışma, zorlukların, engellerin açılması ve bir başlangıç gözüküyor arkadaşlar. Sıfırdan yenilenme, bu ilişkinin yenilenmesi, yeni bir e, güzel bir dönemin e, başlaması tekrardan mümkün olabilir ve e, her şeye yani akışa aldığınız, sezgilerinize, iç sesinize güvenerek e, hareket ettiğiniz bir dönem e, ya da karşı tarafta bu şekilde yani akışa bırakmış bazı şeylere birazcık e, sabır enerjisi çalışma, çalıştırmanız gerekiyor. E, yani birazcık bir bekleyiş döneminden sonra hava grupları için Kova, İkizler ve Terazi e, bir tamamlanma dönemi, eğer küsseniz bir barışma, bir e, yeniden hayatına, hayatında, dünyasında yani sizin olmanızı, yeni bir başlangıcın, sıfırlanmanın, e, yenilenmenin e, mümkün olacağını düşünüyor. Bazı şeyleri akışa bırakmanız da gerekiyor ve bir en erken e, bir vakit içinde yine e, ilahi şanslarla desteklenen bir ilişki arkadaşlar. Kılıç e, ası ve para asının çıkması e, en erken bir vadeyi gösteriyor. Yine e, zamanları vereceğim. Bir vakit içinde yani somut, net, ilahi kanaldan bir destek sayesinde son anda e, yeni bir teklifle karşınıza gelebilir hava grupları için aklınızdaki kişi. E, yani üç vakit içinde de yine bir kutlamanız gözüküyor. üç gün olur, üç hafta olur bu dönem içinde, bu başlangıç sonrasında e, birlikte böyle iki üç kişi kutlama, e, duygusal bir yükseliş, yani size karşı e, sevgisini, aşkını açtığı bir dönem, tamamlandığınız bir dönem olacak. E, güzel çıkmış ve aşıklar kartı son olarak da yani aşkın, sevginin yoğun olduğu, yoğun yaşandığı e, bir dönemde başlayabilir. Yani bunda yine zaman olarak, e, sayı olarak söylersem altı gün, altı hafta olabilir arkadaşlar.
Yani tarih bazında e, vermemi isteyenler oluyor tabii ki. Ve e, bu dönemler arasında bir araya geliş, aşkınızın, sevginizin e, yükselmesi, birbirinizle uyumlu olduğunuz e, bir süreçte başlıyor. Yani buluşmalar, anlaşmalar, kutlamalar e, gündemde olabilir. Yani tamamen kendinizi aşka e, açtığınız ve güzel gelişmeler e, yaşadığınız bir dönem olabilir. Havalar içinde e, bu şekilde çıkmış. Yani güzeldi. Kova, ikizler ve terazi için beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım olumlu şeyler yaşarsınız. Şimdi ateş gruplarına bakacağım hemen. Ee, Koç, Aslan ve Yay burcu iseniz aklınızdaki kişiyi düşünerek dinleyebilirsiniz. Koç, Aslan ve Yay burçlarını akıllarındaki kişi ile e, ne bekliyor? Aklınızdaki kişinin, Koç, Aslan, Yayların aklınızdaki kişinin e, duygusu, düşüncesi, eylemi e, ve yakın gelecekte küsseniz barış olacak mı? Sizleri ne bekliyor? Bakalım. Şöyle bir açalım. Kolektif istekler e, doğrultusunda arkadaşlar şöyle çektim bunları da. E, şimdi ateşlere baktığımda e, geçmiş dönemde bir arada e, böyle güzel bir tamamlanma, bir araya geliş, yani ciddiyetli başlayan bir ilişki olabilir. Yani sizi mutlu eden, hızlı e, gelişmeler yaşadığınız bir dönem olmuş ya da bu kişiyle yani böyle bir dönem olmadıysa da e, geçmiş dönemde ciddi bir niyetle karşınıza çıkmak istemiş bu kişi ve bir e, duygusal bir teklifle, yani sözle, e, yani duygularını açmak, tekrar size olan sevgisini göstermek isteyebilir. Bu kişi e, genel anlamda baktığımda su e, kartları var. E, bu destede de yoğunluk olarak e, yine topraklar çıkmış ve e, ateş enerjisi de var. Genel e, bakım tabii ki hepsinden e, çıkmış genel olarak. Yani size karşı duygularını, sevgisini açmak, e, sizi mutlu etmek amacıyla bir teklifle e, gelmek istiyor aklınızdaki kişi. E, sizin bazı konularda zor olduğunuza inanıyor. E, ateş grupları, yani e, güç kartı, birbirinizden güç alıp güç verdiğiniz bir dönem başlayacak. E, aklınızdaki kişi yani sizi e, ya da aklınızdaki kişiyle ilgili bazı konularda bir e, ehlileştirme, iyileştirme, yani aklınızdaki kişi e, sizin yaptığınız bir şey de olabilir bu ya da karşılıklı birbirinize güç alıp sevgi verdiğiniz için e, yumuşatma, bir taraf daha e, baskın geliyor bu ilişkide ateş grupları için ve En erken iki vade içinde bir e, anlaşma, eğer küsseniz barışma, bir kutlama durumunuz söz konusu. E, birbirinize alma verme dengeleriniz düzelebilir. İlişkiyle alakalı bazı engeller, atlatılması gereken durumlar, mücadele edilmesi gereken konular yine olabilir. Aşılması gereken, e, önünüze çıkan. Ama yine de bu kişi e, somut bir adımla karşı, karşınıza çıkmak, size olan duygularını, sevgisini e, bir teklifle göstermek isteyen birisi. Yani dediğim gibi arkadaşlar, arada bir soğukluk varsa bunlar her şey netleşecek, zorluklar aşılacak, bir ferah, ferahlama var, güneş kartı çıkmış. E, bir yenilenme, yeniden bu ilişkinin e, güzel bir döneme e, girdiği bir süreç olabilir. E, ve üç vade içinde de yine bir anlaşma, e, bir aynı masada oturup yani artık bazı şeyleri gözden geçirerek e, iki yani üç iki üç kişi de olabilir bu kişi yanınızda, bazı kişilerin de e, birlikte yani somut anlamda artık maddi manevi bu ilişkinin e, size iyi geldiği bir durum başlayabilir ve e, yani aklınızdaki kişi harekete geçip savaşacak sizin için ve e, yani zorlukları, e, içinden çıkması gereken durumları da aştıktan sonra elini kolu bağlı çaresiz olduğu durumlar varsa e, bunları aşacak. Yani bunu kendini çaresiz ettiği bir durum tamamen artık savaşçı özelliğine geçecek ve eskiyi kapatarak en geçte yine e, on vade içinde, on vakit içinde, on gün olur, on hafta olur. Bir e, maddi bir yükseliş, e, kutlamalar, eğer e, ciddi bir durum yoksa ciddi, yani ilişkinizin derinleşmesi, ciddileşmesi, e, birlikte kalabalık bir kutlama da olabilir bu arkadaşlar. Dediğim gibi on gün, on hafta olabilir. Yani bu destelere de baktığımda sayılar yoğunlukta çıkmış. iki sayısı, üç sayısı, e, yedi, sekiz ve on sayıları çıkmış. Yani genel anlamda gördüğümü söyledim. Geçmiş dönemde yine dört sayısı çıkmış. Yani bu dönemleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. iki ila on vakit dedim ben. Bu sürelerden bir, eğer küsseniz barışma ve güzel bir dönem başlayabilir ilişkiler açısından. Kutlamalar, zorlukların aşılması gözüküyor. Ateş grupları için bu şekildeydi. Ee, şimdi toprak gruplarına geldik. Burçları dinleyenler yorum yapmayı e, unutmasın arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve abone değilseniz e, abone olmayı unutmayın. Yorum yapanlar için ayrıca da çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi toprak gruplarına geldiğimde Boğa, Başak ve Oğlak aklınızdaki kişi ile sizi ne bekliyor? Aklınızdaki kişinin size duygusu, düşüncesi nedir? Ve e, size adımda bulunacak mı? Eğer küsseniz barışmanız olacak mı?
Boğa, Başak ve Oğlak burçları, bakalım sizleri ne bekliyor aklınızdaki kişi ile. Şöyle e, geniş bir açılım arkadaşlar. Şimdi böyle e, anlatırsam, e, toprak gruplarına baktığımda Boğa, Başak, Oğlak geçmiş dönemde bu ilişkinin sizi aydınlattığı bir mahkemeniz olabilir. E, gerçek anlamda bu ilişki sizi aydınlığa çıkartmış da e, birçok konuda e, sizi yeniden doğmuş gibi, yani bütün yüklerinizi attınız, yani yeni bir dönem başlamış, yani birbirinize ikinci bir şans vermiş olabilirsiniz ve e, bu konuyla ilgili e, yani toprak grupları aklınızdaki kişiden ciddi bir e, teklif ya da bir adım e, atmak ya da bu ilişkinin derinleşmesiyle ilgili geleceğe, geleneklere bağlı bir kişiymiş aklınızdaki kişi. E, ve yani bazı korkular, yani bu ilişkiyle alakalı korkular, kaygılar, e, netleşmeyen durumlar e, çok fazla olmuş. Yani bu konuyla ilgili belirsizlikler ve aklınızdaki kişinin bir uzaklaştığı bir dönem olmuş olabilir. Bir yolculuk, bir uzaklaşma, e, bazı korkular sonucu ya da belirsizlikler sonucu, yani her şey geçmişte e, ciddi giderken bir ikilemde kalma durumu olmuş olabilir toprak gruplarının akıllarındaki kişi, e, aklınızdaki kişi ve iki konu iki seçenek arasında kalmış, e, ilerlemeyen bir durum, bir e, uzaktan da olsa bir takip durumu. Aranızda bir mesafe olabilir ya da uzaktan e, sizi kontrol eden bir kişi olabilir. Yani aranızda bir mesafe olayı e, çıktı ya da görüşme irtibatı açısından da olabilir bu ve aklınızdaki kişi içindeki sese, bilgilerine güvenerek tekrardan size doğru e, iç sesini dinleyerek bir adım atma, bir ilerleme durumu e, gözüküyor ve e, tekrardan yani bu kişi sizden, aklınızdaki kişi e, bazı konularda e, siz onu yumuşatıyor olabilirsiniz. Yani daha e, zor bir karakterde olabilir bu kişi. E, genel anlamda buraya baktığımda toprak kartları e, çıkmış. Genel e, bakarsam ve hava ile ilgili kartlar da var. Toprak, hava ve ateş, yani güç kartı aslında anlatıyor. Ermiş, Başak, yine Aziz Boğa. Ee, ve yani tekrar güçlendiğiniz, birbirinizden güç aldığınız, sevgi aldığınız bir dönem başlayacak. Ee, tekrar bu kişi size doğru yönelecek. Sizden e, yani sizin sayenizde e, bazı konularda kendini daha iyi hissediyor ve bir tamamlanmak için tekrardan e, karşınıza e, gelebilir bir tamamlanma e, durumu var ve sıfırdan bir başlangıç e, durumu da gözüküyor. Yani bu kova döneminde en erken e, bu dönemde olabilir. Bu dönemin sonuna kadar e, yine e, Joker kartı çıkmış, kovayı anlatıyor. Ve e, sekiz vakit, sekiz gün, sekiz hafta olabilir. Aziz kartı yine beş sayısı çıkmış. E, beş gün, beş haftada olabilir. Aranızda dengeye koyamadığınız konular varsa alma verme dengenize dikkat edin ve e, bekleyip yani bu ilişkiyle ilgili e, çaba almayı beklediğiniz konu varsa bir müddet daha bekledikten sonra yani aklınızdaki kişi de e, artık emeğinin yani ikili karşı taraflı iki taraflı bir durum var. Yani bu ilişkide emeklerinizin karşılığını almak istiyorsunuz. İki tarafta ve yeniden sıfırdan ilahi bir elin sayesinde de güzel bir başlangıç gözüküyor. Bu da yine en erken bir vakit, bir hafta olur. Yani bir ay olur. Yine kova dönemi çıkmış. Kova döneminin sonuna kadar olur. Yani bu dönemlerde en erken tarihler bu dönemler çıkmış arkadaşlar. Dediğim gibi bir sayısı, beş sayısı ve sekiz sayısı çıkmış bu desteğe baktığımda. Genel bir yorumdur tabii ki arkadaşlar. Kendinize uyan, almak istediğiniz en olumlu mesajları alıp kabul edebilirsiniz ve e, olumsuzları evrene iade edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Yani karşılıklı etkileşimde bulunursak e, sevinirim arkadaşlar. Çünkü yani birbirimize e, videoların daha iyi bir şekilde e, sizler adına da iyi ilerlemesi için öpüyorum hepinizi ve sevgiler.